Maşallah. Evet, bu iki civcivimiz burada. Şöyle çekeyim. Vay vay vay. Bunların yeri ayrı. Evet, gel. Oğlumuz da burada. Vay maşallah. Çok güzel. Heh. Yemini koyuyoruz. Suyunu koyuyoruz. Hayvanımız burada güzel bir şekilde büyüyor. Çünkü erkekleşti artık. Şamı horozumuz izin vermiyor. Hiçbir horoza izin vermiyor. Yani ikisini de, şunları da ayırdım. Bunlar da burada. Dur oğlum. Dur. Bu ikisi de burada. Yemleri, suları önlerinde. Evet. Kendi de burada. Ne yazık ki kendi dışındaki bir tek şu horoza izin veriyor. Niyeyse buna karışmıyor. Aynen şuna. Ama bilmiyorum. Diğerlerini hiç rahat bırakmıyor bu adam. Hiç rahat bırakmıyor bu adam. Evet, Hint kızımız maşallah sana. Şamu. Evet, minnak civcivler, minnak. Horoza bak horoza. Vay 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 vay. Evet. Şu horoz belli. Şu yanındaki de horoz. Şu, bakın bu horoz arkadaşlar. Bence horoz belli fiziğinden. Şu da, diğeri de horoz. Ama şu tavuk, şu. Ee, şu küçük de tavuk, o da tavuk. Şu Arap yavru ile ilgili bilmiyorum. Nedir bilmiyorum. Ama şu müthiş bir tavuk. Anne var ya, müthiş müthiş. Mükemmel. Kafa yapısı, fiziği, civciv büyütmesi on numara. Evet, işte onun kızı da geliyor arkadan. Civciv yemi yiyor. Bak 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 bak. Sana bak. Evet, evet bakın toprak. Tabanın hepsi toprak arkadaşlar. Burada toprak moprak yiye yiye büyüyorlar. Bu şekilde. İçeride de küçük bir video çekeyim. Aferin sana. Ye bakalım, ye ye ye. Ne oldu? Telefonla mı huylanıyorsun? Yaklaştırma diyor. Tamam. Evet, son olarak şamamızı şöyle bir yakından görelim. Tüyünü doldurmak üzere arkadaşlar. Maşallah. Ya üç bir keti geçiyorum işte. Tamam, çok da gösterme ya. Maşallah sana. Evet. Hadi kapatalım. En son seni çekelim, kapatalım. Hadi bay bay.
Evet arkadaşlar, masanın üstünde yumurta keyfi. Her geldiğimde bu arkadaşlara ayrı yumurtalarını veriyorum. Neden ayrı veriyorum arkadaşlar? Ee, biraz boylansınlar. Ee, bahara girişte vitaminlerini iyi alsınlar diye. Zaten yedi çeşit e, civciv yemi yine koyup gidiyorum önlerine. Güzelce beslensinler. Ayrı veriyorum çünkü böyle saklı gizli vermezsem hepsine saldırıyorlar. Şimdi bunlar tane tane böyle küçük küçük yiyecekler. Bak yine birisi hemen salça oldu geldi. Şimdi bu üste çıkacak büyük ihtimalle. Aferin, ye o tanelerin hepsini ye. Yumurtaları ye. Bak şamomuz da geldi. Et, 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 adam ya, adam adam. <laughs> Maşallah. Evet, diğer abilerine de verdik. O da bitirdi orada. İki yumurtamız daha var. İki tane haşlanmış yumurtamız daha var. Ve bunları da bakın arkadaşlar, soğan ve sarımsak doğrayıp getirdim. Şimdi bunlara vereceğim. Ee, tabii çok faydalı. Birazdan vereceğiz oğlum. Bir dakika bekle bekle bekle. Şu yumurtamızı da diğer yavrularımıza vereceğiz. Küçük civcivlerimize. Evet. Maşallah sana, maşallah. Şuna bak. Varil bidon boyunda. Dur oğlum, dur oğlum. Dur, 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 dur. Maşallah, maşallah. Dur, nereye gidiyorsun? Nereye? Dur lan. Evet, gidiyor adam.